Hepinize neyse. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Benim adım Hacker. Evet. İlk defa farklı bir şey oldu. Ben hacker. <clears throat> Ben oyunu hackleyeceğim. Arel Bey de yanımda. Nasılsın Arel'cim? İyiyim hacker'cım. <laughs> Bakalım oyunu hackleyebilecek misin? Oyunu tabii ki de hackleyeceğim. Ben 100 yıldır hacklik yapıyorum da. Oyuna önce bir girmemiz lazım. Oyunun kabul etmesi lazım. Yoksa hack yapamıyorum. Acaba hangisine girsek? Bir impostorlu olsun. Bir bakalım. Tek impostorlu ya da yok, vazgeçtim. 3 impostorlu olsun. Tamam, şuna girelim. Evet. Dur şuna. Evet, benim rengim bu. Aslında benim rengim mor olması gerekiyordu da mor rengi almışlar. Bir dakika ya. Neyse, imposter olacağım şimdi bak. Yani imposter olmasam da insanları öldürebilirim. Öyle mi canım? Evet, aynen öyle. Sıkıntı yok. Ben oyunu ekleyeceğim. <laughs> Evet. Şimdi bir dakika, şurada hemen bir görevlerimizi yapalım da sonra hack yaparız. Şu butona basılı tutuyoruz. Doldu, tamam. Şimdi ne yapacağım? Bitti ki bu görev. Oyuna bak geldi galiba, neyse. Şimdi hemen şurada hackimizi yapalım. Evet, hackimizi yaptık. Hack görünmez 0 0 0 0. Tamamdır. Girdim hack'i. Şu anda görünmez oldum. Kendimi görebiliyorum ama onlar beni göremiyorlar. Harbi mi yaptım mı hack'i? Abicim ben 100 yıldır, 100 yıl diyorum. Ben 50 yıldır hacker'ım abicim. Evet. Şimdi bir bakalım. Sana atacağım. Sana oy verdim ben. Bir bakalım. Neyse, yazanlar pek önemli değil şuradan. Vazgeçtim ya, hayır. King. Şu. Evet. Tam da yapıyorum ama yok artık, şu keçi boynuzlu gitti. Keçi boynuzlu boynuzunu kıracağız. <laughs> Görüşürüz. Evet. Aa, impostermış ki gerçek. Abi ne ara iki imposter gitti? İki imposter ne ara gitti ya? Nasıl iki imposter ne ara gitti? Ne ara diğer imposter yakaladı bunlar? Neyse, önemli değil. Biz işimize bakalım.
Şimdi yok. Burada da iş yok. Bakalım. Hayır. Genelde bu görevler. Aslında bayağı da görev varmış. Burada da görev yok. Buralarda da görev yok. Ya artık Allah Allah. Görev istiyorum ben kardeşim. Görev yok mu? Yok. Burayı da pek iyi tanımıyorum ki. Greenhouse'da görev varmış ama. Bunu zaten yaptım ya, bir dakika. Ha, benim arkadaşlarım bunlar. <laughs> Fotoğraflarını koymuşlar buraya. Evet. Arkadaşlar 11'den 1 çıkarınca kaç olur arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. 11'den 1 çıkaracaksınız. Aslında kolay bir soru. Hadi bakalım, yorumlara cevaplarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yorumlara cevapları yazanların yorumuna kalp bırakacağım. Öyle mi hacker'cığım? Tabii ki de öyle. <laughs> Neyse. Ama bir türlü görevlerin olduğu yeri bulamadım ya. Bir bakayım, aslında bayağı da görev var. Şurada bile görev varmış. Ben niye en başından bu haritayı açmadım ki? Tamam. Ama niye yapamıyorum ki ben görevleri? Acaba hack yapmamdan mı oldu? Abi niye ben hiçbir görev yapamıyorum ki? Mesela burada da bir görev varmış. Yok abi, ben galiba oyunu bug'a soktum ya. Görev yapamıyorum ben. Bir dakika ya. Beni öldüremiyorlar. Aha doğru, ben <laughs> ölümsüzlük hilesini de açmışım yanlışlıkla. Ölümsüzlük hilesi. Ama kapatabilirim ya yanlışlıkla. Bu hemen kapanabilen bir şey. Süresi falan var bunun. Bir şey değil mi? Çok güzel gözükmüyor mu? Şuradaymış görev. Ha, bu mu? Ne yapacağım ki? Bir dakika, ben görev yapamıyorum ki. Ben o zaman imposter'ı arayayım. Turuncu sen niye benim peşimdesin? Peşimde değilmiş. Ne yapsam ya? Reporta falan mı bassam acaba? Aa, reporta bile basamıyorum. Abi oyun ciddi bir bug'a girdi galiba ya da ben bir şeylerin ayarıyla oynadım. Evet, ben bir şeylerin ayarıyla oynadım galiba. Abi oyun büyük bug'a girmiş ya. Yok ben bunu döndüremem valla. Bir hack yazsam şurada belki de olur. Şöyle bir geçeyim, saklanayım şöyle. Tamam, hack yazmaya başlayayım. Şu hack'i sil. Dur şu hack'i bir sileyim. Hack.
Ne yapsam acaba? Biraz bir düşüneyim. Acaba görünmez olduğumdan mı oldu ya bu işler? Neyse. Şuraya. Ne ara kazandık biz? Neyse, continue diyeyim. Ben yine hack yapamadım ya. Olsun, baya bir para kazandık. Harika. Çok güzel. Tamam, tekrardan oyunu başlatalım. Pardon ya. Abi bir tane imposter vardı zaten. Bak bu benim kıyafetim zaten. Oo, bak burada güzel kıyafetler de var. Çok güçlü hack kıyafetini giyme vakti geldi artık. Ya da yok ya, vazgeçtim. Bak ama nasıl gözüküyorum. Güzel gözükmüyor muyum? Start yapayım şöyle. 3, 2, 1. Start. Niye start veremiyorum? Arkadaşlar oyunun kontrolünü ele geçirdim bu arada, onu da söyleyeyim. Az önce oyunun kontrolünü ele geçirdim. Hatta durun bir dakika size göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, size göstereyim. Hack kontrol 0 1 0 1 0 0 1. Evet arkadaşlar, oyunun kontrolünü ele geçirdim. <laughs> Bakın start yapabiliyorum mesela. Oyunun kontrolünü ele geçirdim ben. Oyunun ayarlarıyla oynadım. Artık start verebiliriz. Yeterince kişiye ulaştık. Start yaptım, evet. <laughs> Oyunun kontrolü benim elimde arkadaşlar. Haritanın kurucusunu yok ettim arkadaşlar. <laughs> Evet, oyunun kurucusu oldum. Abi oyunu kontrol eden kişiyim. Ayıp yapıyorsun. Yani o oyunu kontrol eden kişiyim. Oyunu dondurdum galiba oyunu. Hadi dağılın dağılın dağılın. Abicim dağılın diyorum. Abi dağıl. Neyse bir şeye bakıyor herhalde. Oo, ben bu görevi bilmiyorum ya. Şuna basayım. Bir şeyler de yapamıyorum ki. Ha, bu burun hallediyormuş böyle. E, tamam, sıkıntı yok ki. Bir bakalım. Abicim ben oyunun yöneticisiyim. Beni... Sen ne hatta oyunun yöneticisini öldürürsün ya?
Neyse. İnternet bağlantısı yüzünden koruma da veremiyorum. Şey değil mi? Ölen insanları hayalet yapmaları, yani böyle arkadaşlarıma koruma verme hayalet yapmaları çok güzel olmuş. Hem havalı gözüküyor hem de özel güçleri harika. Abi kaç tane imposter vardı? Chat'e bir yazayım. Bir de yazamıyorum ya. Of. Takılı kaldık burada. Oyunun programlarına girdim arkadaşlar. Oyunun programlarını değiştirdim. Artık herkes ölümsüz arkadaşlar. Hack Game Program. Evet, oyunun programlarını sıfırladım arkadaşlar. Evet. <laughs> Bakın görev yapabiliyorum. Sıfırlamam gerekiyormuş yani. Buymuş yani sıkıntı. Tamam. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın.